Efendim, ambarlar boşaldı ve birçok ülke açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Dünya Ukrayna tahılının yolunu gözlerken İstanbul'da zirve toplandı. Şimdilik gemiler değilse de müjdeli haberi yola çıktı.
Kırmızı hat diplomasisi sonuç verdi. Dünyanın gözü kulağı İstanbul'a çevrildi. 40 milyon ton Ukrayna tahılının dünya mutfaklarına ulaşması için zirve toplandı. Bölgenin tahıl ambarı adeta ekmek sepeti Ukrayna. Ancak savaş nedeniyle kargo gemileri aylardır limanlardan çıkamadı. Özellikle Afrika'da birçok ülke açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Türkiye heyeti Moskova'ya gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan diplomasi trafiğine bayramda ara vermedi. Putin ve Zelenski ile görüşmesi sonrası iki ülke askeri yetkilileri İstanbul'a geldi. Birleşmiş Milletler heyetinin katılmasıyla dört taraf ilk kez aynı masada buluştu.
Gıda maddelerinin uygun şekilde planlanan adreslere gitmesi için elimizden gelen katkıyı sağlıyoruz arkadaşlar.
Karadeniz'de açılacak tahıl koridoruna Türk Planı adı verildi. Deniz mayınları temizlenecek, sevkiyat Birleşmiş Milletler gözetiminde yapılacak. Şimdi en büyük beklenti tahıl anlaşmasının kalıcı barış planına da öncülük etmesi.